Ama artık anlatmak istiyorum. Ben üniversitedeyken şarkı söylerdim. Hatta bir grubumuz vardı. Öyle nostaljik şarkıların coverlarını yapardık. Bir gün okulda bir etkinlik düzenlendi. Ben de sahneye çıkmak istedim. Ama babam tabii birçok şeye karşı çıktığı gibi buna da karşı çıktı. İzin vermedi. Ama annem, abilerim hep beni destekler. Her heyecanımda yanımda olmak isterlerdi. Biz de babamdan gizlice o konsere gittik. Yani o gece babamın yanımızda olmamasının sebebi onun karşı çıkmasına rağmen ondan gizlice bunu yapmamızdı. Ben annemin gözlerinin içine bakarak onun en sevdiği şarkıyı söylemiştim. O gece hayatımın en güzel, en özel gecesi olduğunu düşünüyordum. Sonra konser bitti, arabaya bindik, eve dönüyorduk. Ben hayatım boyunca hep bunun acısını yaşadım. Hep kendimi suçladım. Eğer babamdan bir şey saklarsam başıma bir felaket geleceğine inandım. Ama şimdi İstanbul'a döndüğümden beri hep ondan bir şey gizlemek zorunda kalıyorum. Kolyemi Fatih bulmuş. Düğün gecesi çıkan arbedede Burak'ın cebinden düşmüş. Ailemi kaybettiğim gece boynumdan çekilip alınan kolyemi senin kardeşini kaybettiğin yerde buldum Mirza.
Sen onun için istedin görüntüleri. Sadi'nin peşine bunun için düştün. Halide niye bana söylemedin?
O kadar zor ki. Düşün ki sen Nihan'ın katili cezasını çektiğini düşünüyorsun. Ama yıllar sonra, yıllar sonra seni şüpheye düşürecek bir şey buluyorsun. Ve o şey annenin sana çocukken taktığı, yıllar önce kaybettiğini zannettiğin senin için çok kıymetli bir yadigar.
Ben bir tek benim yaşadıklarımın çok ağır olduğunu düşünüyordum. Sen bunca yıl nasıl göğüs gerdin?
Kaçtım. Yüzleşmekten kaçtım. Kaçarsam unuturum zannettim. Ama insan kaderinden kaçamıyormuş.
Bunları babanın bilmesi lazım.
Ben emin olmadan ona hiçbir şey anlatamam.
Halide Burak'ın cebinden düştü demedin mi? Emin olman için daha ne gerekiyor?
Burak bugün bana kolyenin kendisinden düştüğünü söyledi. Kolyeyi de ailemin intikamını alırken Aksoylardan birinin üzerinde bulmuş.
Sen de buna inandın mı? Neden şimdi açıklama gereği duymuş?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama emin olmanın tek yolu Behçet'i bulup onunla konuşmak. Ben ancak ondan sonra babama bu konuyu açabilirim.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Ama ben senin bu yükle yaşamana razı değilim. Bu yükten kurtulman için üzerime ne düşüyorsa, elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Tamam.
Şuradaki mavi kapılı ev.
İstediğimi getirdin mi?
Fazlasını getirdim. Önce Behçet'in yeri.
Benden duyduğunuzu öğrenirse beni yaşatmaz.
Merak etme, kimse bilmeyecek.
Kamil'in yeri diye bir batakhane. Adresi kağıtta yazıyor.
İstersen önce ben mi gidip güvenli olduğundan emin olayım.
Ben senin yanında güvende olurum. Beraber gidelim.
Kolay gelsin. Biz Behçet'e bakmıştık.
Kim?
Kamil'e.
Abi birileri seni soruyor.
Kim aldı lan bunları içeri? Paketleyin çabuk!
Ali Rıza kaçıyor!
Siz de kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Ben Haşmet Gürkan'ın kızıyım. Korkma, sadece konuşmaya geldik.
Ben ne biliyorsam anlattım.
Tamam işte. Bir de bize anlat diye geldik. Anlat.
Bakın, ben bildiklerimi bir kere anlattım. Hayatım kaydı. Şimdi siz benden ne duymak istiyorsunuz? Ne anlatayım?
Ailemi kim öldürdü?
Olayla benim bir alakam yok. Ben orada değildim. Tamam. Senin aileni Sinan, Cengiz ve Nusret öldürdü. Ama ben bu isimleri zaten Fuat Ersoylu'ya verdim.
Bak, bize yalan söylemek zorunda değilsin.
Yalan söylemiyorum. Haşmet Ağa'nın intikamını almak için Aksoyların hepsini öldüreceğini biliyordum. Ben de gidip her şeyi Fuat Ersoylu'ya anlattım.
Madem Aksoyları satacaktın, niye Haşmet Gürkan'ı değil de Fuat'ı öptün?
Korkumdan. Recep abi beni dinlemedi. Başından büyük işler yaptı. Haşmet Ağa da onların hepsini öldürdü. Sonra ben Haşmet Ağa'ya gitseydim, ailesinin acısı yüzünden benim de canımı alırdı. Ben de gidip Fuat Ersoylu'ya sığındım. Her şeyi anlattım.
Bu kolyeyi daha önce gördün mü?
Hatırladım. Recep abinin büyük oğlu Nusret. Elinde sallaya sallaya hava atıyordu. Zaten onların o fütursuz davranışları yüzünden Fuat Ersoylu'ya sığındım.
Bak, eğer bu söylediklerinde en ufak bir yanlış varsa şimdi söyle. Affederim. Ama sonra öğrenirsem gelir kafana sıkarım.
Anlattığım her şey doğru. Eğer yalan söylüyorsam gelin kafama sıkın.
İyi misin? Hadi gidelim gel. Gel gidelim.
Müthiş. İnanılmaz güzel oynadın lan Behçet. Ben bile inandım. Helal. Sen oyuncu olmayı falan düşündün mü? Ben birkaç yapımcı tanıyorum. Arayayım, sana dizilerde rol versinler. Ha?
Abi bırak dalga geçme Allah'ını seversen ya. Abi bak ne diyorum biliyor musun?
Ha.
Bu İstanbul bayağı bir yordu beni. Böyle şehir dışına falan çıkayım ben. Sessiz, sakin bir hayat süreyim.
Yoruldum diyorsun ha?
Aynen.
E tamam. Ben seni göndereyim sessiz sakin bir yere.
Abi ben ne istediyseniz yaptım. Benden daha ne istiyorsun?
Ulan zaten fazladan 8 sene yaşamışsın. Hakem maçı bitirmiş. Sen hala ne oynuyorsun?